Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte yeni bir Berber oyunuyla yeniden karşınızdayız. Bu arada nasılım?
Ne?
Şöyle yeni karakterim nasıl, yorumlara yazın. Hatta tekte arkamdaki çıkadan çıkarttım. Nasılım ama? Bir sürü para harcadım. Bayağı bir param vardı. iki bin, üç bin, üç yüz binlerdeydi.
Tattım.
Hepsini harcadım. Öyle böyle oldu bayağı, yani mük.
Çok
Hoppa.
Hmm.
Uf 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 uf. Bu arada arkadaşlar buradaki üç çıkartmayı da göstereyim mi? Dur, hatta son ayıcığı bulmaya çalışalım. Son ayıcık nerede acaba?
Sonra bir de şöyle burada ya. Şu süpürge de bana taktı. Bakalım şuna ya. Oo, ben göklerde kartalım, uçarım, uçarım. Bunu da alacağım. Sen niye geldin kalem? Bunu da alacağım. Hatta buna böyle bineceğim. Buna böyle bineceğim.
Pro panda pro. Aga burada bir tane daha ayı bulsam yirmi yedi olacak.
Bunu
Ee, kurtardığım ayılardan. Ama öbür ayı nerede acaba, onu bilmiyorum. Onu bulsam mük olacak.
güzel.
Ama nerede? O sıkıntı. Sekizinci nerede? Sekizinci ayı nerede?
Bunu galiba
Hepsini kurtardık ya.
bunu
Ah. Dur şuna bir atlayalım.
Evet.
Evet, bir tane çıkartmayı bulduk sizin için. Öbür çıkartma nerede diye soracaksınız. Gelin birlikte göz atalım.
Lan. Evet, şunları alıyoruz. Aa, hiç görünmüyor cidden. Bir çıkartma daha bulduk. Evet, sonuncu çıkartmayı göstereceğim. Bu şu parkurun olduğu yerde miydi? Herhalde oradaydı ya.
Ne çekin
Hayır. Düştüm. Bunu almak zor. Ben bunu bir tek denemede aldım bir kez. Hoppa, tamam. İşte buradaki çıkartmaları bitirdik. Şimdi buradaki ayılar, son ayıyı kurtarmaya, kurtarmaya çalışalım. Ve o son ayı nerede acaba? Nereye baksak yok. O son ayıyı bulmam gerek. Ama nerede? O son ayı nerede işte o sorun. O son ayıyı istiyorum ben. Oradaki ayıyı kurtardık mı kurtardık. Oradaki ayıyı kurtardık. Kaldı mı yani burada ayı şimdi? Bence kalmadı ya. Hayır. Hmm, çok fena. Nerede bu? Arkadaşlar ayıyı gördünüz mü? Oha. Evet. Buradaki piramide gitmem lazım şimdi yakın olarak. Bakın arkadaşlar. Benim benim en son baktığım yer şurası. Şu yanında bir tane piramit var ya. Keşke böyle yaptığımızda ta uzaya uçup yarı böyle yapıp oraya gidebilsek. Buradan bir bakalım hangi ayıyı kurtarmamışız.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ne diyor?
sekizinci ayı nerede?
Peki.
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız?
Bunu
sekizinci ayı nerede?
Ben
Toplam yedi ama sekiz yok.
Bunu bizim nerede
Acaba nerede bunlar ya?
Nerede
Dur bakalım burada bir şey var mı? Buralara hiç gelmedim çünkü ben. İlk kez geliyorum. Hop. Burada yamulmuş bir tane şey var. Acaba burada mı ya? Yok. Burada da yok.
Bunu kurtarmış.
Hayır. İşte. Ah kafam. Evet.
Kardeşim orada ben yılbaşı yılbaşı gelecek diye yılbaşına göre yaptım tabii ki bunu buraya.
İnanılmaz bir manzara. Ben ise sonuncu ayıyı bulmaya çalışıyorum. Burada yedi ayı kurtardım. sekizinci ayı nerede ya?
Kardeşim sen paranı bitirdin mi?
Ne? Evet on sekizde.
Kutu açmak için mi harcadın?
Evet bak hatta bunlar falan çıktı.
Ben de hepsini açacağım. Lütfen. Hadi güzel bir şey çıksın. Yemin et harcadığını.
Yemin ederim. Hatta e, dört yüz ellilik ya açtım.
Bir sürü mü aldın? O zaman ben de oynayacağım.
Daha yükseğe gitmiyor mu? Oy atladık. Nerede bu ya? Üf. Arkadaşlar yorumlara yazın. yedi tane kurtardık. sekizinci nerede? yedi tane, tam yedi tane kurtardık. sekizinci nerede? Bir de şuraya göz atalım mı?
Hayır. Çok yanlış yaptım. Sonunda dışarı çıktı, çıktığımız gibi çok mutlu. Cün cün. Ora ne lan? Durun arkadaşlar. Çok merak ettim. Sadece bu kadar zıplayabiliyoruz. Bu imkansız. Dur. İmkansız. Kesin burada bir şeyler. Anladım. Şuradaki ayı. Şuradaki ayı kaç istiyor? Tamam. Şimdi paraları toplayacağız sadece. O ayıyı da kurtarmamız lazım yani.
Bunlardan bir
Oyun dışında ben zaten para kasarım. Allah Allah. Cin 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 cin. Cin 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 cin. Hatta arkadaşlar nasıl desem param alsak.
Ben bir sürü para verdim.
Bütün paraları aldık oradaki. Umurumda değil. Hop. Vın vın. Vın.
Arabada egzozu patlattım. Herkesin önünde. Acaba kaç olmuş? Cüncürün.
Ya bu reklam beni çok kötü kötü.
Hmm. Cün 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 cün. Aman. Hemen. seksen iki bir tane kutu açabiliriz. seksen iki bir tane kutu açabiliriz. Kutuyu açıp istediğimizi alabiliriz. Ya şu neden paralı ya?
Hangisi?
Bu. Neyse ben bir tane kutu açayım.
Hı.
Bu ne ya? Çok mis. Çok iyi oldu. Allah Allah. Bir bakalım yine de. Nasıl oluyor? Nerede o Allah, bu değil. Şu. Bir de şu. Nasıl? Ya yok. Sevmedim. Bu mont da iğrenç ya.
Kardeşim atkılar nerede atkılar?
Ne? Göbek şeylerinde.
Atkılar nerede? Oha bende başsız var.
Ne?
Başın olmuyor. Nasıl? Bak böyle başın yok oluyor. Bak kardeşim.
Oha. Neyse ben şunu takayım. Bu ne? Kafası sallanıyor bu.
Aha atkı.
Ekmek. <laughs> Ekmek tutuyor.
Ne?
Böyle mi olsun yoksa böyle mi dursun? Yorumlara yazın.
Kardeşim o kılıcı nasıl? O şeyi nasıl oynuyor?
Kardeşim orada bak, ben hepsini aldım.
Oynuyorsun ki?
Böyle daha güzel görünüyor. Sandık açtım ama çok kötü çıktı. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Bye.